Başkent Üniversitesi'nde düzenlenen öğrenci toplulukları tanıtım fuarı birbirinden renkli etkinliklere sahne oldu. Radyodan bilgisayar programcılığına, modadan Atatürkçü Düşünce Topluluğu'na kadar birçok topluluk standlarını kurarak öğrencilerle buluştu.
En çok beğendiğim topluluk moda tasarım oldu kesinlikle. Ee, Kıyafetlerini çok güzel yapmışlardı.
Geçen hafta bir tane yapay zeka e, hakkında bir etkinlik gerçekleştirdik. E, aynı zamanda bu hafta da TÜBİTAK'ta bir tane etkinlik planlıyoruz. Bilgisayara e, ilginiz varsa bu topluluğa gelmenizi dileriz.
Profesör Doktor Mehmet Haberal da kampüsteydi. Stantları ziyaret etti, bilgi aldı. Kalite vurgusu yaptı Haberal.
Üç şey var ki insanlara gerekli. Bir, adalet gerekli. Herkese adalet gerekli. İki, sağlık. Üç, eğitimdir. Birisi adalet Yüce Allah'ın emri. Ama ikisi çok şükür başkentte sağlık ve eğitim. Hem de en kalitelisiyle başkentte. Tamam mı? Bilesiniz ki, bilesiniz ki 93 Başkent Üniversitesi, 94 Toplam Kalite Yönetim Merkezi. Dünyada kalitenin kası konuşuluyordu o tarihlerde. Ve 98 bu ülkede ilk defa bir üniversite hastanesine kalite belgesi alınıyor. Ve bugün Başkent Üniversitesi'nin bütün sağlık ve eğitim tesislerinde kalitenin en son versiyonu. Siz böyle bir kurumdasınız. Ülkemizin kıymetini bilesiniz, bilesiniz ki bu ülke dünyanın en büyük ülkelerinden birisidir. Tamam mı? Onun için ne diyoruz? Çalışacağız. 7 gün 24 saat.
Öğrenci ve velilerle de sohbet etti Profesör Doktor Haberal.
Nasılsınız, iyisiniz hocam?
Teşekkürler. Sağ ol, sağ ol.
Çok iyi gördüm maşallah.
Allah'a çok şükür.
Sağ olun. Sağ olun.
Alkolünü-
Biz bu sene 7 yöre çalışacağız. Ee, erkeklerimiz Seymen çalışıyorlar. Biz kızlar olarak Bilecik, Roman çalışıyoruz.
Rize yoksa, hemşin yoksa, tulum yoksa ben ne yapayım yani?
Bu bana torpilli Zeybek'le başlıyor.
Ne yani?
Profesör Doktor Mehmet Haberal bozkırdan koca bir ormana dönüştürdü Başkent Üniversitesi'ni.
Şurası, şimdi benim rektörlük binasını görürseniz orada bir tane fosil var. O fosil bu tarladan çıktı. Normalde burası, bu gördüğünüz bu başkent Üniversitesi kampüsü Ankara'nın harfiyat deposuydu.
Çevre topluluğu öğrencileri de Profesör Doktor Haberal'ın izinden giderek her yıl daha çok sayıda ağaç dikiyor.
Ankara'da bazı yerlere ağaçlar dikiyoruz, çöpleri topluyoruz.
Bizler üniversite kampüslerinde başlayan bir çevre farkındalığı yaratmayı hedefliyoruz. Bu noktada üniversitemizin sürdürülebilirlik merkezi e, bizlere her zaman destek oluyor.
Başkent Üniversitesi yalnızca eğitimde değil, iş işte öğrenilir felsefesiyle öğrencilerini profesyonel yaşamada hazırlıyor. Radyo Başkent'te öğrenciler yayıncılığı yerinde öğreniyor.
Biliyorsunuz okulumuzda Radyo Başkent'in stüdyosu var.
Bu kapsamda öğrencilerimiz o stüdyoda kendi podcast programlarını hazırlayabiliyorlar.
Öğrencilerin aktif olduğu, radyonun daha çok sık kullanıldığı, yeni insanların eğitebildiği bir topluluk oluşturmak, bir grup oluşturmak amacımız aslında.
Sınavlar öncesinde moral ve motivasyon sağlayan etkinliklerde kampüs şenlik alanına döndü.